Merhaba arkadaşlar, geldik GTA'da, online'da, yarışlarda 9. bölüme enteresan yarışlar bulduk. Daha doğrusu Arda bir oyun listesi yaptı, yarış listesi yaptı. Onları tek tek yapıyoruz. Az evvel bir yarışı yaptık. Tekrardan başa dönme ihtimalimiz yok değil mi Arda?
Yok.
Tamam. Böyle gidecek yani listede.
Daha 3 tane map var daha. 2 tane daha map var.
Ha. O zaman öyle gideceğiz.
Aynen öyle.
Bakalım bunlar neymiş. Parayı basalım.
Let's go.
Ben de başlayayım mı?
Parayı basıyorum.
Ben para basamıyorum.
Başka?
Niye? E'ye basın.
Basmayın ben. Sakın basmayın.
E'ye basmayacağım ya.
<coughs> Bu sefer ona düşmeyiz.
Abi E'ye sadece karada basın abi.
Bak. Lan lan lan.
Hakkı ne yapıyor Hakkı?
Ne oldu lan orada? <laughs> Ne yaptınız siz öyle ya?
Lan. Üstüne sürüyor ya. Ayıp ya.
Ne demek üstüne sürüyorum ya?
Ben alamadım. Ben alamadım. Yine sonuncuyum. Yine sonuncuyum.
<laughs>
Hakkı nasıl adam?
Yine DNF.
Hakkı'da istikrar var ya.
Yine DNF.
Abi birinciyim galiba.
Bu. Abi hastayım.
Sanırsam.
Sesim borazan gibi çıkıyor ha.
Lan ne yapıyorsunuz?
Abi ne yapıyorsun kurban olayım ya?
<laughs> Sen ne yapıyorsun aslında?
Allah cennet. Ben DNF'im.
Bu ne ya?
Yara.
Beyler E'ye basın E'ye.
Tamam.
Evet.
Abi.
Bastım.
Bastık bastık. Hayır! Yanlışlıkla E'ye bastım, kornaya basayım diye. Ya.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Lan tam birinci olacakken E'ye basılır mı ya?
Arda E'ye bas Arda.
<laughs>
Abi.
Za.
İkinciyim ve geliyorum. Aha da geldim.
Üçüncüyüm.
Adam yol verdi diyecektim az daha. Vallahi öfkeyle. Oo!
Bay bay.
Biz yol vermeyiz kardeş. <laughs>
Bak biri rüzgarımı alıyor bak bak. Kim o?
Geliyorum geliyorum. Ya çok
Lan lan.
Abi ben çok geride kaldım ya.
Ne oldu?
çok kötü dönüyor.
Ha ne oldu?
Hakkı'dır Hakkı.
Yiyin birbirinizi. Vur Hakkı.
Ne oldu?
Gebert Hakkı. Acıma
Ne
Hakkı.
Hakkı.
oldu?
Acıma Hakkı.
Dördüncülükten geliyorum. Elemeye bu, elemeye.
Hakkı acıma.
Hadi bay bay.
Yuhu.
Go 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 lan lan lan.
Hakkı gel buraya oğlum. Bitirdim seni gel.
<laughs> Yiyin birbirinizi, yiyin.
Vah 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 vah. Vah. Ne yapacağım aldım.
Woohoo.
Beyler suda E'ye basınca hack paneli açılıyor.
At at. Vallahi yaptın ayıp ha. Ben E'ye basmamışım ya, direkt gidiyorum öyle.
Lan yine <laughs> güzelmiş ha.
Şimdi yine dördüncü oldum ya.
Harbi çok iyiymiş yarışı ya, sevdim.
Berkay. <laughs>
<laughs> Abi.
<laughs>
Berkay karada E ile gidiyor.
<clears throat>
Ama gidiyor mu yani?
Gidiyor gidiyor.
Hadi dayı, hadi dayı.
Ulan son anda aklıma geldi E'ye basmak.
Bak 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 nasıl rüzgarım alıyor ya. Bak ya.
Gel gel alırsın sen rüzgarı alırsın.
Nereden gideceğim lan? Nereden gideyim? Anam.
Abi çok tuzaklı bak. Bak vurma bak, yanımdan solumdan geç. Tamam.
Ana nas avradas karamba karambita. Bu ne ya? Ha, yola şey koymuşlar.
Lan lan. Lan.
Ulan insan karıştırıyor bazen nerede neye basacağını.
Abi ne yapıyorsun ya?
Yine üçüncüyüm.
Oha nas. Oy baban gemine. Çok iyi lan.
Haydi haydi. Birinci olacağım. Ve ikincilik mi geliyor? İkincilik.
<laughs>
Hadi checkpoint'i kaçırma.
Ben birinciyken birinci mi olmayı düşünüyorsun? Sorması müstehcen.
Evet.
Arda çarpma Arda.
Takmadan evet diyorum.
Oğlum Hakkı'yı geçeriz de Hakkı bekle.
Hakkı.
Rüzgarlaşa rüzgarlaşa Hakkı. Rüzgarlaşa rüzgarlaşa.
Haktır Allah.
Hakkın.
Yandan geç Hakkı.
Gaza geldim.
Yandan geç abi. Geldim arkandayım.
Nereden gideceğim? Nereden gidiyorum? Ha oha ne biçim bir yer lan.
Lan. Oha!
Güzelmiş.
Hey ben
Çok
Oha!
takıldım orada ya.
çok beğendim bunu ya.
Oha! Adamlar dibimden geldi. Abi adamlar hile. Bak bak.
Değil mi?
Hareketlere bak. Bak.
Hakkı ne yapıyor?
Şş, hop.
Oo yola bak. <laughs>
Ben pembe aldım diye siz niye pembe aldınız?
Siz niye pembe aldınız ki?
Ben hep pembe alıyorum.
Vallahi pembeyi genelde ben alıyorum.
Abi benim genel rengim pembe. <laughs>
<laughs> Yok mu?
Herkes pembeciymiş arkadaş.
<laughs> Harbiden herkesin içerisinde bir dişi mi yatıyormuş? Ne oluyormuş?
Aynen öyle.
<laughs>
<coughs>
Bende bir turuncu var ama.
Ay hoşsun o.
Ay hoş lan. Ay top top var burada.
Hakkı kendini kaybetti.
Hakkı Hakkı.
Hakkı kendine gel.
Bak.
Hakkı.
Şakaydı bunların hepsi.
<laughs> Abi ben kay.
Ve geldi birincilik.
Abi ikincilikten sonunculuğa ya.
Geldi birincilik.
Ya üçüncü oldum ya.
Para da yatırmıştım.
Üçüncü olacaktım ben. Neyse. Olacak olacak. Şöyle bir yan koyayım.
Vallahi kazanırsanız alın deyip
Abi ya birincilikten sonunculuğa düştüm ya.
para da yatırdım ama bir award kazandım ama.
Kes buraya abime.
<laughs>
Turgay abi
Böyle bir video olmadı. <laughs>
Turgay abi hangi tuştan duraklatıyorduk diyemedim.
Vallahi
Mini etekle suya girdi.
duraklatma tuşunu atamadıysan eğer yoktur. Onu sonradan ekliyorsun.
Kesersin.
<laughs>
Dislike verdi.
Niye? Ben çok beğendim ya.
Kazanamadı ya o yüzden.
Hakikaten çok beğendim mapı. Yarış
Berkay yeter. Berkay.
tarzını çok beğendim. Öbür paraşütlü de güzeldi.
Arda ne bekliyor şu an bizden?
Ben
Oo, roketli.
Başlat direkt, kimse o gelmeden.
aynen abi. Go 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 go.
Gelmesinler. Araba seçemiyoruz. Outfit'imiz net. Mis gibi. Kütür kütür erük.
Ben klasik.
Paramı da yatırdım.
Ben Arda'ya verdim. Arda birinci olmaz.
Birinciyim kanka bu oyunda zaten, rahat ol.
Parayı yatırdım.
Nagasaki, Nagasaki ile yarışacağız.
$1000 yatırdım ha. Kazanana
Nagasaki, Nagasaki.
ne kadar zeki.
Sesin Borazan gibi.
Gitti gitti.
Du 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 du. Ne oldu ya?
Saçlarımı düzeltiyorum.
En önde ben varım.
Hangi tuşla bu roket çalışıyor?
Niye?
Space abi.
Tamam.
Yalandır kesin.
Tamam, ona basmayacağım yani. <laughs> E'ymiş. Oha, istediğin zaman basabiliyor musun?
Ah.
Arda! Dur Arda!
Omunu!
Oo!
Oh.
Ya ne yaptın ya?
Oh canıma değsin. Oh.
Böyle bir toparlayış görmedim.
Adam uçtu be. O kim? Bana çarpma.
Abi bak.
Niye bana çarpıyorsun?
Yaptığın ayıp abi. Yaptığın ayıp.
Mübarek. E sen bana çarptın sağ sol yaparken.
Arda 3 tur mu yaptın Arda?
Ha.
Woohoo!
Arkamdaki kim?
Ben korkarım.
Neresi doluyor ki?
Hadi geç, çarpmadan geç.
Yok, çarpmam benim. Huyum yoktur öyle.
Aa ben işi iyice çözdüm ha.
Oo.
Vay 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 vay. Uçtum uçtum.
Vay, Muço da dürüst davranıyor bak, çarpmıyor falan filan.
Allah.
Aha, adama çarpmayayım diye ben de az daha yapıştırıyordum.
Araba çok çok kayıyor ya.
Oo!
Abi ne yapıyorsun?
Oo! <laughs> Vallahi kaplumbağa gibi ters döndüm.
<laughs> Abi ne oluyor?
<laughs> Tam roketle kalkayım dedim ha.
Let's go see ya.
Kime yaradı bizim kazamız?
Bana.
Bana.
Herkese. <laughs>
Alayımıza yaradı ikinciyi.
Oo, herifler ikiniz de mi geçtiniz?
Evet.
Evet.
Vay be. O zaman ciddiye alalım biraz olayı. Höstingen, Höstingen. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oo! Oha! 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 Hey, hey, hey! Kızım takla atıyorsun. Kızım kendine gel. Kendine gel. Oha!
Roketim yok. Burst'üm kalmamış.
Araba çok kayıyor ya. O sıkıntısı var. <clears throat> Haydi.
F'ye bas düzelir.
Tabii canım.
Bir saniye. Kim o ya? Bir de çarpıyor. Oy, çarpmayın, çarpmayın. Kim o bana çarpıp duran? Berkay?
Lan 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 lan.
Sen değil. Oo, o neydi lan?
<laughs>
O neydi be? <laughs> Sen ne yaptın öyle ya?
Hayda. Deponun üzerine düşme. Düşme. Lan.
Oğlum bu nasıl bir yol? Oha! Yuh! Hadi.
Wow. Birincinin yanındayım şu an.
Bekledi sizi.
<laughs>
Gene DNF.
Oha oha. İn lan artık, in artık be. İn artık ayol.
Bye bye.
<laughs>
Abi ben taktiği buldum orada.
Bye bye.
Vallahi ben bulamadım.
Ne bay bay. Hakkı öldüm biliyorsun değil mi?
<laughs>
Bastı bastı.
Helal hakkı.
Abi!
Helal hakkı.
Olayı kaçırıyorum şu an.
Abi yanlışlıkla yapmadıysa adım Arda değil ya. Yemin ederim.
Vay adam fark açtım be.
Vallahi kasıtlı ya da kasıtsız.
Evet be, hayatımda ilk defa birinci olacağım. Acayip heyecanlıyım.
Hakkı daha küçük oğlum.
Tabi tabi tabi.
Ecelin geliyor Hakkı. Ecelin geliyor.
<laughs> Oha! Yanlışlıkla çarptım. Hayır. Çabuk kalk Arış. Uhu.
Yalnız daha birinci tur yeni bitiyor biliyor musunuz?
Aa! Ulan bayağı da heyecanlı.
Nerede? Bittiniz siz beyler.
Of çok uzun olacak.
Ne olacak ya?
<clears throat>
Hadi.
Lan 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 lan.
Aa, Hakkı taklaya geliyordu az daha. <laughs>
3 tur da çok uzun be.
3 tur mu yaptınız?
Evet.
3 tur uzun oluyor ya. Gerçi 7 turu da yaptık da.
Ona bir şey demiyorum ben susuyorum.
Arda <laughs> Arda
7 tur mu? Nerede yaptınız?
7 tur yarıştık ya.
Ben yok yap.
Lan lan kayma lan.
Yeppa!
Arkandayım abi.
Oo. Yardır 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 yardır. Kalktır kalktır. Devam. Vallahi düşünüyorum ki Arda ne kadar roket varsa basıyordur.
Ya.
Allah Allah.
Nightmare'e bak, taklaları atarak geliyor.
Kim taklaya geliyor?
Hoppa. Yamulma yamulma, çekil önümden. <laughs> Yuh.
Abi şu an hiçbir action yaşayamıyorum ya.
<laughs>
Nötr nötr gidiyorum ben.
<laughs>
Ya roket bitince araba çok yavaşmış gibi bir hisse kapılıyorum var ya.
Ya bak. Allah Allah.
Hakkı o yaptığının bedelini ödeyecektin oğlum.
Allah Allah nidaları.
Ne yaptım da ben sana? Sen kendi takla attın Allah.
Roketine çarptım oğlum. Çok şey oldu.
Allah Allah. Kendisi çarpıyor, kendisi ediyor, bana suçluyor.
Karşılıklı resleşmeler. Kesin Arda çarpmıştır zaten ya.
Ya sakar.
<laughs> Yapıyor, yok kasıtlı yapıyor, sakarlıktan değil ki.
Bırak abi. Turgay abi geliyorum, arkandayım.
Gel gel.
Al bir de bu çarpıyor bak ya.
<laughs>
<laughs>
Sonuncu olduk. Neyse Allah'tan bir tur var ha.
Daha bir tur daha mı vardı? Yeppa. Oha Nas, ne oluyor lan? Yapma be!
<laughs>
<laughs> Hadi be, ben çarpıyorum, ben niye taklaya geldim ya?
Abi roketime değdin ya, o yüzden.
Aa, öyle mi oluyor?
Aynen aynen, ben de Hakkı'ya o yüzden düştüm abi. Roketine bir çarptım ben.
Ha, o zaman tamam. Olay anlaşılmıştır. Geliyorum o zaman.
Direkt çarpıyorum şu an.
Daha yeni 3. tura giriyoruz ya.
Hoppa. Oha, ne ara yetiştin ya?
Hop.
Daha yeni dönüş yap. Oha, şşt yap.
Hop.
Yapma öyle şeyler.
Hadi.
Yakarım var ya.
İkimiz de gittik işte, ne oldu şimdi yani?
Ya enteresan bir görüntü oluşuyor.
Ne oldu?
Sanki osurluğumuzu yakıyormuşuz gibi bir görüntü oluyor arabada.
Ya var ya abi yapmayın, vallahi yapmayın bak ya.
Oo, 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 çok iyi be.
Şurada adam gibi oynayalım diyoruz, adam geliyor çarpıyor ya.
Yani sanki yarışıyoruz ya.
Yarışıyoruz abi.
<laughs> Haydi kalktır kalktır. İtele itele. Ah, okus. Devam, pompala pompala. Pompala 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 pompala.
İn artık be. Öf.
Ama var ya çok yaklaştım adama ha.
Lan iniş yapamıyorum ya. Oo.
Abi daha inişe geçemedim.
<laughs>
Şimdi geçiyorum.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Abi Hakkı ne yaptın?
Bay bay.
Oo.
Abi ne oluyor bana?
Olacak, bana yaptığın hata olduğunu anladım.
Biri var arkamda lan. Oha. Yapma be.
Bitti mi?
Terbiyesiz herif. Terbiyesiz herif. Hayır. Yapma be.
Hayır!
Evet. Hayır.
Hayda. Sakın sakın.
<laughs>
Abi yemin ediyorum böyle bir şey olamaz ya.
Olur olur. Sen bana bulaştın ya. Sen dua et çekirge sürüleri saldırmadı sana.
Dur, dur. Bu yarış burada bitmez arkadaş.
Biraz sonra saldıracak.
Aha, aha, birisi geliyor vallahi yana yana. Yakarım, yaklaşmayın. Yakarız bu gezegeni, yakarız.
Yakarım. Roma'yı da yakarım.
Yana yana geliyorum şerefsiz.
Söndüm lan. Ah, tamam. Hayır, son final.
Hayır!
Burada kaybedemem, burada kaybedemem.
Böyle bir şey olamaz ya.
<laughs>
Ya üçüncü oldum ya.
Turları uzun yapma ya.
İyi para geliyor.
Bir bölümde görelim yani şeyleri, mapları.
Şuna bak, araba parçalanmış. Mis gibi bu bölümde birinci olacaktım ya. Kim birinci oldu?
E ben.
Of.
Yani ben değil, ben.
Evet.
Ben burayı görmek
Tabii ki de ben. Tabii. Tamam, alkışa gerek yok ya.
Aa, bir de şeyden para yatırdım ya, oradan da geldi.
Arda ağzına balgam atıyor.
<laughs> O nasıl bir bedduaydı ya.
Arda inşallah paraşüt dur bu.
Paraşüttür kanka, paraşüt.
Paraşütlüyü yaptık ya.
Bir daha var.
Playlist videoluk diye başlığı kim attı lan? <laughs>
Bak.
Oo, bu ne?
Hadi başlat hadi hadi hadi.
Başlat da para yatırayım hadi. Paraşüt, Patriot, Blue, Black, Horn, Secret, Rainbow, Red. Pink yok mu? Anlamadım ama olsun.
Berkay bana yatırdığın iyi olmuş kanka.
İkinize de yatırdım kanka, güvenemiyorum.
<laughs>
Nakazaki bu sefer birinci olacak.
Bu sefer bende babuş. Rahat ol. Rahat ol ya. Ha?
Hadi bakalım.
Bu sefer beklemeyeceğim. Geçen el bekledim.
E'ye bas. E'ye basın. E'ye bas.
Hakkı da başladı.
<laughs>
3, 2, 1, yardır.
Dokunma abi, dokunma, dokunma. Allah'ını seven dokunmasın.
<laughs> Allah'ını seven defansa gelsin.
Abi aşağı atacaktım, atmıyorum.
Woo! Oha bu ne lan? Oha Nas! Çok mu erken oldu?
Hakkı öldü, Hakkı öldü.
Hakkı gitti babuş bak.
Çok erken açtım galiba.
Paraşütünü açıyordum.
<laughs> Aa biri tuttu.
<laughs>
Aa tutturdular lan.
Açıyordum.
İkisi de tutturdu vay be.
Ben açmadım.
<laughs>
Ay benim halıma.
Arda yanımdan geç, Arda çarpma.
Benim hedefim sen değilsin.
Abi!
Hoppa. Hakkı şey Arda.
Arda bilerek olmadı Arda.
Bırak abi dur dur sen. Sen bir dur Burak abi.
Bilerek olmadı Arda.
Berkay sen bırak bırak.
Ben yaptım ki sen yapmadın.
Yo yo, ben orada bir şey yaptım.
Ha yoldan ben çıkar.
Şaka gibi ya, en arkadayım, şuna bak, adamlar fark attı.
Oo. Mapa bak. Oha Nas. Ne oluyor lan? Ne yapmam gerek? Ne yapacağım lan? Ha paraşüt açacağım. Çüş. Açmama gerek yokmuş ki zaten ulaşıyormuşum.
Hadi dayı, hadi dayı. Bu gece de yedim parayı, hadi dayı.
<laughs> Oğlum açmaya gerek yok. Wow.
İnşallah.
Oş. Woohoo.
Ya ya.
Vallahi paraşüt açmadan geçtim oraya.
Şaka gibi.
Fes. Hayır, hayır, hayır. Kabul etmiyorum.
Abi!
Kabul etmiyorum. Hayır. Kabul etmiyorum ya.
İşte bu.
Lan ucu çarptı.
Seni kendi haline bırak.
Ucu çarptı ya.
Abi ben birinciliği salacağım size bet yaptım.
Of.
<laughs>
Desem inandınız tabii.
Berkay sen.
Heh.
Yani.
Geliyorum, geliyorum.
Ben daha fazla para gelecek.
Oo, oo, çok kötü oldu.
Burada E'ye basmamız lazım ya. Çok zor burası.
Abi nereye gerek var?
Ah canım olmasın ya.
Basma.
Vallahi benim dezavantajım map'ı bilmiyor olmak.
Bas.
Oha nasıl bu ne?
Ne alakamız biliyor muyuz ki?
Tam arkanızdayım şu an.
Vallahi Arda biliyormuş gibi bir his var içimde.
Yo ne alaka?
<laughs> İkimiz de biliyoruz.
Kesin biliyor ya. <laughs> Hayır, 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 tutturabileceğim, tutturabileceğim. Oo vallahi tutturdum lan.
Abi iki turda değilmiş ki ya. İki tur olsa Berkay'ı alırdım ya.
Ayıp ediyorsun abi, biz kardeşiz.
Sus. Bana kardeş deme.
<laughs> Geliyorum lan, geliyorum.
Lan erken bastım.
Nereye gidiyor bu yol ya? Heh. Of, görmedim lan. Son anda var ya.
Ya ya.
Abi!
Ne oluyor lan?
Arda ağzına sıçtı.
Oo. Ne oldu lan?
Abi.
Abi ciddi misin?
Ne oldu lan?
Abi.
Ne oldu lan? Kendim birinci oldu.
Baba birinci.
Kendim kendisi mi birinci oldu?
Ne oldu ya?
Bilmiyorum ki parayı bize yatırdı, kendisi birinci oldu galiba.
Berkay.
Hayır hayır. Arda birinci oldu.
Niye ikimize de yatırmıştın zaten?
Evet. Abi ben kazanacaktım.
<laughs>
Arda son anda bir şekilde aşağıdan kaydı geçti.
Berkay kanka.
Ya sus bıçaklarım seni.
Oh.
Tamamdır.
Ne yapıyoruz?
Playlist.
Ne oldu, niye çıktı?
Bir şeyden çıkmıyorum. Çıkmadık yani.
Ya Arda çıktı, düştü ama left değil.
Playlist bitti mi?
Evet.
Playlist bitti oğlum.
Güzelmiş. Yarışlar beğendim ya. Beğeni ve yorum desteği bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bölümü sonlandırıyoruz. Yani madem şeyler bitti, yarışlar. Devam.